Boş ver sen onu lütfen. Cemal'le mutlu olmana bak sen.
O öyle olmayacak ama.
Gül. Sus. Ay, ay bu da başıma kaldı ya.
Ayten.
Abla taşınacak malzemeler var. Tamam.
Nurten bana bak şu kuzunun budunu alın siz de ben de bunu içeri taşıyayım. Ama bak ben çağırana kadar sen de dahil olmak üzere kimse girmesin içeri. Tamam, sürpriz yapacağım ha. Tamam.
<laughs> Tamam tamam. Kız beni bak arka koltukta kuzu budu var.
İyi alayım ben.
Al He, büyüyor akşama yaptırıverdi.
Kuzu budu mu? Vallahi mı diyorsun kız? Ay aynı hamile gibi canım nasıl istiyordu. Aşerip dururdum vallahi. Allah'tan başka şey isteyeymişim olurmuş kız. Anam. Yürü kız şunu mutfağa götürüveren kızım. Hadi yürü, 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 yürü.
Büyüyorşum akşam alıvermiş şunu yiyelim diye.
Kız, çok güzel bir şey yapıverdim.
Ne yaptın kız?
Bu sefer Gül'le Cemal kesin bozuşacaklar.
Nasıl bozacaklar?
Gel hayvana da anlatıveren. Böyle ayaküstü olmaz gel.
Ya hayatım. Öyle işte. Bu Kamuran bir oldu uslanmadı, iki oldu uslanmadı, üç oldu uslanmadı. Ama artık yeter. Birinin bir ders vermesi lazım ona.
Gül, bence hiç bulaşma, boş ver. Biz birbirimizi biliyoruz zaten. Hı?
Ya Allah'tan yanında aklı başında biri var ki bize neyin ne olduğunu söyledi.
Benim şimdi gitmem lazım yalnız. Babam bekliyor. Beraber Akyaka'ya gideceğiz. Orada kiralık bir yer varmış. Ya sen de gelsene. Hem fikir verirsin bize.
Ya yok hayatım sen git. Benim bir oturup Kamuran için bir intikam planı düşünmem lazım.
Uzatıyorsun ama.
Uzatmıyorum. Ya uzatmıyorum, uzatmıyorum. Ben ne hissediyorsam o da aynı şeyi hissedecek, tamam mı? Hissetsin ki bir daha yapmasın.
Ama boşuna uğraşıyorsun, unutuyorsun. Bu Kamuran. Anlamaz.
Tamam. Neyse işte bakacağım. Sen git, eğer beğenirsen çağırırsın, ben de gelirim bakarım.
Tamam. İyi ki Seval vardı. Beni temize çıkardı.
Sen hiçbir zaman suçlanmadın ki.
Hadi, hadi görüşürüz. Tamam. Babam bekliyor yalnız.
Beklesin.
Gül tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et.
Kamuran, sen Gül'e öyle mi dedin?
He vallahi öyle dedim.
Hakikaten salaksın ha.
Ay haba, niye öyle diyorsun?
Kız sen Kaan'la evlenmeyeceksin mi?
Evleneceğim.
Ee niye böyle şeyler yapıp duruyorsun sen? Cemal evlenmiş gitmiş, sana ne artık ondan?
Ne yapayım aba ya? Ben hala Cemal'ı seviyorum bilmek durumu.
E sen Kaan'la evleniyorsun ya.
Olsun. Gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Dememiş mi? Demiş.
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. Bebeği de daraltacaksın karnımda kız. Kız vallahi konuşmayayım, günaha girmeyeyim diyorum. Konuşmayacağım. Konuşmayayım, Allah'ım sen bana sabır ver ya. Yani günahsız yavrum var benim karnımda. Vallahi ben uğraşamayacağım gari seninle. Heh.
İyi günler.
İyi günler Yusuf emmi, geç otur. Gel.
Nasılsın Hüsnü?
İyi.
Nasıl iyi lan? Duyduğuma göre iş arayıp durmuşsun. Ha? Bana bak. Zıtlaşırız, mutlaşırız ama neticede biz bu köyün adamlarıyız değil mi? Başın sıkıştığında beni geleceksin. Sonuçta çocukluk arkadaşıyız değil mi biz?
E, Yusuf emmi doğru diyor yani. Neticede biz aynı köyün insanlarıyız gari.
Doğru diyorsun vallahi. Doğru,
Doğru diyorsun, doğru.
Bilip durun. Bende iş çok. Tarlala, bahçele, e biliyorsun hayvanlar da var. E gelirsin, bir işin ucundan etçik tutarsın. Ben de senin maaşını öderken etçik kayırırım. Değil mi? Yeter ki sen üzülme. Gönlünü ferah tut. Arkanda kapı gibi Yusuf var.
İstemez. Senden gelen hiçbir şey istemem.
Arkadaş, ne dedim ben şimdi? İyilik de yaramıyorum.
Neredesin lan sen? Karabatak gibi bir görünüyorsun bir çıkıyor.
Geldim işte baba. Ne oldu?
Yok bir şey yok. Hadi gidelim de şu yeri